Bunları da sürüyorum, sürüyorum, bir işe yaradığı yok ya. Kırışıklıklarım artmış. Artar tabii. Ona üzül, buna şaşır. Mimik mi dayanır insana şu konakta? Sen beni dinliyor musun Şahin?
Haklısın canım.
Benim bildiğim Gonca boşamaz Mustafa'yı. Kesin bir hesap var onun kafasında, bak göreceksin. Sen yedin mi o hikayeyi? Mustafa'yı Maria ile kurtarmaya gitmiş de bilmem neymiş. Sen kimle yazışıyorsun?
Kimle yazışacağım be?
Bu ara elinden düşmüyor şu telefon. Aman Şahin, bıkmadın mı şu maç haberlerinden?
Ne yapayım İclal? Seviyorum maç. Ne karışıyorsun?
Şahin, çıkmadan önce biraz gelsene yanıma.
Hı.
Hadi gel.
İclal, çocuklar bekliyor. Geç kaldım. Halı saha bu.
Beklerse beklesin Şahin. Yeni değil senin bu hallerin. Maç bahane. Hissediyorum, uzaklaştım bu ara benden.
Olur bir şöyle şey. Kaç gündür neler yaşadık be İclal. Benim de biraz rahatlamaya ihtiyacım var. Hadi sen yat. Bak yorgunsun da. Ben geç gelirim, tamam? Gel bir tane öpeyim. Gel bir öpeyim. Gel. Gidiyorum ben. Sen yorgunsun. Yat tamam. Hadi. Gelirim ben. Yat sen.
Sen inandın mı Galip abimin suçu Müjdat'ı yıkmadığına?
E, çok sinirlendi Müjdat'a. Bu sefer o yapmamış olabilir.
Bu sefer derken? Daha önce kime suç yıktı ki Galip abim?
Dilim sürçtü öyle, boş ver. Evet. Bu ceket bu gömleğin üstüne nasıl olmuş?
Hmm, olmamış.
Ne yapacağız?
Bir bakalım ne yapabiliyoruz abi. Uf.
Evet.
Bu ne ya? Bu çok kötü. Bunu. Hmm, bu çok koyu.
Koy ya.
İşte bu.
Ben bunu nasıl fark etmedim ya? Evet.
Üf.
Ne?
Nadire abla çok beğenecek.
Hadi oğlum sus, zevzeklik yapma hadi.
Ablacığım. Ya çok güzel görünüyorsun. Makyajın çok güzel olmuş.
Çok mu fazla olmuş?
Hayır, makyaj elinden çıkmış gibisin.
Abartma.
Çok ciddiyim. Çok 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 beğendim. Ee sen nereye böyle?
E, derneğin yemeği var ya, unuttun mu?
Ay abla kafamı kaldı bende ya.
Kıyafetim nasıl olmuş? Çok mu dikkat çekiyor? Elbise giymeye alışkın değilim ya, bir tuhaf geldi.
Ya sen bence şöyle bir aynaya bakar mısın? Bir bak kendine bakalım. Nasıl olmuşsun? Ya zaten sen bu aralar bir fazla güzelleştin. Gözümden kaçmıyor değil.
Sen de biraz fazla konuştun. Hadi git dersini çalış.
Tamam ya, gidiyorum. Hadi iyi şanslar.
Ya Mustafa niye sensiz zaman hiç geçmiyor?
Bütün zamanlar bizim artık. Hadi gel, yıldızları seyredelim.
Dur nereye?
Temiz hava almış oluruz hem. Hadi gel.
Hoş geldiniz Nadir Hanım.
Hoş bulduk. Herkes geldi mi? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Hemen hemen herkes geldi sayılır.
Güzel. Ses düzeni?
O da tamam. Sound check yapıldı.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Teşekkürler, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.